Mila doktor Mira'yı kurtarmaya çalışır. Mira'yı Mira'yı en sonunda kurtarmayı başarır.
Miray. Miray'ı kurtarıp
Ne oluyor be? Ne oluyor?
kurtardık seni.
Ayrıca ne oluyor? Sen kimsin? Sen kimsin?
Dur bir dakika, nereye?
Sen kimsin?
Hayır bir dakika dur.
Sen kimsin?
Ben doktorum.
Bana yaklaşma.
Yaklaşırım.
Yaklaşamazsın. Hı.
Yaklaşırım.
Yapmam gerektiğini bana yaptırtma artık.
Susma artık. Sus.
Hı. Elimdekini görüyor musun?
Biliyor musun?
Al sana. Mila doktor da en sonunda bayılır. Hmm. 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 Al sana. Hmm. Buradan gitmem lazım. Hemen bu hastaneden gitmem lazım. Hmm. Bu hastane çok kötü bir yer. Şurada bir...
Doktor hastaneden çıkar ve Mira'yı bulmak için Mira'yı arar. Miray da o ara da bir yerde oturur kalır.
Şuraya şöyle oturayım ya. Ah, şöyle birazcık uçayım.
Doktor onun yanına gitmeye giderken Mira'yı kaybeder.
Of, şu deli doktor da.
Hatta onun yanına gider, onun yanındayken onu göremez.
Olamaz. Orada. Gitmeliyim.
Neredesin?
Miray o kadar çok yol arar, yol arar ve sonunda bir yer bulur. Oraya gelir.
Doktor da onu kaybeder.
Hmm.
Neredesin? Çabuk söyle.
Ah. Hmm. Şuraya çıkmam lazım. Olamaz, buraya da yıktılar. Burası çok tehlikeli bir yer. Ama burada kalmam lazım. Hayatta kalmak için artık buraya geleceğim. Burada yaşamam gerek. Sağlığım için elimden gelen her şeyi yapacağım. Olamaz. Yere düştüm. Tekrar gitmem lazım. Camdan cama atlayarak buraya geçeceğim. Hiya! Büyük bir bina görüyorum. Oraya gitmek istiyorum. Kararımı verdim. Oraya gideceğim. Hup. Olamaz. Bu minik binanın üstünden nasıl oraya gideceğim? Denemem lazım. Burası üçlü bir binaymış. <gasps> Olamaz. Az kalsın düşüyordum. Hı. Bana diyorlar ki ben deliymişim. Allah Allah. Kendilerine baksınlar önce onlar ya. Ayrıca benim hastanede ne işim vardı? Ben neden oradaydım? Bilmiyorum. Havalarda uçarak hayatımı geçireceğim. Artık kuşlar gibi yaşayacağım. O doktora bir daha gözükmemem lazım. Şuralara mı gideyim bakalım bakalım.
Doktor bayılır ve Miray onu göre ve doktor Miray'ı görür.
Ne yapacağım, ne yapacağım? <gasps> Olamaz, geliyor. Hıh, hıh. Binadan binaya atlayacağım. Orada bir portal var. Oradan geçmeliyim. Burası da ne? Orada da bir portal var. Oraya gitmeliyim. Bu portal benim için daha, bu portal benim için daha da güvenli olduğunu biliyorum. <gasps> Burada saklanacak çok yer var. Burası çok iyi bir yer.
Neredesin bakalım küçük yaramaz?
Of, olamaz. Yerimi ya bulursa ne yapacağım o zaman ben?
Çık, sana hiçbir şey yapmayacağım. Sadece konuşacağız. Hastaneye bile seni götürmeyeceğim.
Hayır, ben çıkmak istemiyorum, tamam mı?
Tamam o zaman ben senin yanına bir şekilde geleceğim.
Bu portaldan geçmek çok zor. Onunla telefonda bile konuşmak istemiyorum.
Uygulama sayesinde ben senin yanına geleceğim.
İnşallah takip cihazı falan koymamıştır deli gibi. Yani kendisi gibi.
Aa, deli.
Deli bir doktor zaten. Olamaz, uçurtmam düştü. Ah. Mira görünmeyen bir yere düştüğü için rahat rahat oralarda yatabilirdir. Ama doktorun gelmesi için bir yandan endişelenir. Ah, kalkamıyorum. Kalktım sonunda. Ah. Bu dağlar da ne böyle? Oradaki canavar da ne? Deli doktor gelmeyecek gibi gözüküyor. Bir, bir yer bulmam lazım. Saklanmak için kendime bir sığınak bulmam gerek. Bu nedir? Böyle bir bisiklet buldum. Bununla artık gidebilirim. Olamaz. Oh, bisiklet de gitti. Artık yürüyerek gitmek zorundayım. Burası uzay gibi bir yer.
Artık tükendim. Bisikletle gideceğim.
İnşallah bir şey yapmaz ve beni bulamaz.
Bulursa hastaneye geri döneceksin.
Telefonu kapatıyorum, tamam mı? Az kalsın düşüyordum.
Telefonu da kapattı bu deli.
Of, o deli doktor ne kadar kötüydü. Orada bir yer görüyorum. Oraya gitmeliyim. Minik bir yer. O havuza girmeliyim. Kesinlikle oraya gireceğim. Burada insanlar balık tutuyor. <gasps> Olamaz, düştüm. Yardım. Yardım.
Ve doktor, doktor ve Miray doktorun onu kurtarması için doktora kendisini gösterir.
Buradayım, buradayım. Aslında doktora gözükmemem lazım.
Miray tekrardan vazgeçer. Miray'ın çünkü kararları hemen değişen kararlardır. O yüzden hiç karar veremez. Sürekli kararını değiştirir. Of, buralar. Orada bir yer buldum. Uçurtmam. Uçurtmamla hemen gitmeliyim. O yer çok iyi gözüküyor.
Neredesin?
Saklanmak için çok iyi. Orada pötürcüklerin olduğu söyleniyordu.
Ve, ve doktor bir yerde bayılır. Ve Miray da endişelenir.
Ah, doktor bayıldı, ne yapacağım? Her neyse, benim saklanmam gerek. Burada bir kapı var, buradan geçeceğim.
Ve Miray da onu hemen kucağına alıp hastaneye götürür.
Birisi var galiba oralarda. Ama ben şu an onu maalesef hastaneye götüremem. Çünkü şu an kendimi yaşatmam lazım. Şu şeyi öldüreceğim ve buradan yemekleri alacağım. Bunun yemeklerini yiyeceğim. Hmm. Seni gidip ötücük. Ha?
Ve
Bunun bir içeceği varmış. Buralarda ne böyle? Bu da ne? Hmm. Senin kesinlikle bir yemeğin vardır. Olamaz.
seni bulursam ışın kılıcıyla yıkayacağım.
Bunun hiçbir şey... Ne? Işın kılıcı mı var onun?
Karşıma çık, yoksa seni ışın kılıcıyla yıkayacağım.
Üf, ona bakarsan benim elimde de şu an ışın kılıcı var, biliyor musun sen?
Neredesin? Karşıma çık.
Buradayım. Uzaydayım. Korkmuyorum senden.
Çabuk bana gel.
Sen gel. Ben ne yapayım?
Ben uzay gemisinin önündeyim. Oraya gel.
Hayır, ben gelmem asla. Senin gibi bir deli doktorun yanına niye geleyim? Hmm. Bunun bir yemeği olmalı.
Neredesin o zaman?
Öf! Sen geliyorsan gel be.
Ay. Gelmiyorum işte. Gelmiyorum, sen gel.
Ben de gelmiyorum. Ne yapacaksın? Polisi arıyorum. Bir, bir, iki. Alo polis bey, birisi benim peşime dolandı. Bakın numarası bu. bu. Tamam, çok teşekkürler. Miray polisi arayıp oradan kaçar.